Merhabalar. Cumartesi akşamı saat 19'da başlayan Euro 2020 B grubunda Danimarka'nın Finlandiya ile oynadığı maçta aniden yerde kalan ve sonrasında doktorların sahaya tam zamanında girip yaptıkları ilk yardım müdahaleleri ile adeta hayata döndürdükleri Danimarka'nın yıldızı Christian Eriksen'in son durumuna ilişkin Danimarka Futbol Federasyonu'ndan yeni bir açıklama yapıldı. Eriksen'in başına gelenleri bir önceki videomuzda detaylı olarak konuştuğumuz için oralara pek girmeyeceğim. Ancak isterseniz videoya yukarıdaki çıkacak olan karttan ulaşabilir ve olayda yaşanan anları hatırlayabilirsiniz. Ve küçük bir uyarı daha. Ne bir önceki videomda ne de bu videomda saha içine dair bir video görüntüsü kullanmayacağım. Çünkü herhangi bir telif hakkına takılmak istemiyorum. Saha içine dair görüntüleri son bir gündür tüm sosyal mecralardan defalarca izlemişsinizdir zaten diye düşünüyorum. Fazla uzattım. Videomuza dönelim. Bu videoda sizlere Eriksen'in son sağlık durumu ve futbol hayatının bitip bitmeyeceğine dair doktorlardan gelen açıklamalardan bahsedeceğim. Tüm dünyanın malumu üzere Euro 2020'de Danimarka-Finlandiya mücadelesi futbol dünyasını derinden bir üzüntüye sürüklemişti. Danimarka'nın yıldızı Christian Eriksen aniden yerde kalmış ve sağlık ekiplerinin müdahalesiyle adeta hayata döndürüldü. Daha sonradan neyse ki Eriksen'in durumunun iyi olduğu belirtmişti. Ki dün de Danimarka Futbol Federasyonu bu güzel haberi teyit edercesine yeni bir açıklama yaptı. Yapılan açıklamada Eriksen'in takım arkadaşlarına selam yolladığı, ayrıca durumuna ilişkin bu sabah Eriksen ile konuştuk. Takım arkadaşlarına selamlarını gönderdi. Durumu stabil. İleri tetkikler adına hastanede kalmaya devam ediyor ifadeleri kullanıldı. Bu üzücü olaydan etkilenen tek kişi Eriksen de değildi. Yapılan açıklamanın devamında Danimarka milli takımının da yaşadığı bu olay nedeniyle destek gördüğü belirtilirken, milli takım kadrosu ve ekibi yaşananlardan kaynaklı kriz desteği aldı. Dünkü olaydan sonra birbirlerine destek olmaya devam ediyorlar. Taraftarlardan, oyunculardan, Danimarka ve İngiltere kraliyet ailelerinden, uluslararası kuruluşlardan, kulüplerden gelen Christian Eriksen'e destek mesajları için herkese çok teşekkür ederiz. Danimarka Futbol Federasyonu'na gönderdiğiniz tüm dileklerin Christian ve ailesine iletileceğinden emin olabilirsiniz ifadeleri yer aldı. Gelelim bir diğer sorumuza. Christian Eriksen futbola geri dönebilecek mi? Danimarka'nın Finlandiya ile oynadığı Euro 2020 B grubu maçında taç atışı için saha kenarına doğru ilerlediği sırada bir anda yere yığılan kalp krizi geçirerek tüm dünyayı korkutan Christian Eriksen'in doktoru, Danimarkalı futbolcunun futbol kariyeriyle ilgili çarpıcı açıklamalar yaptı. Açıklamaya göre bu saatten sonra Eriksen'in futbola dönmesi bir hayli zor ve futbol hayatı bitebilir. İşte nedeni. Kalp krizi geçirerek bir anda yere yığılan Inter yıldızı Christian Eriksen'in durumu gittikçe daha iyi gidiyor. Ancak kariyeri için aynı şeyleri söyleyemeyiz gibi. Doktorlar oyuncunun kariyerine dair pek de umutlu bir durumda değiller. Bu konuda 29 yaşındaki futbolcunun İngiltere Premier Lig takımlarından Tottenham'da oynadığı dönemde kardiyologluğunu yapan Profesör Doktor Sanjay Sharma konuştu. Sharma, Eriksen'in futbol kariyerine devam etmesinin zorluğuna değindi.
İngiltere Ulusal Haber Ajansı'na konuşan Sharma, açıkçası yere yığıldığı esnada birçok şey ters gitti. Ancak onu geri döndürmeyi başardılar. Burada esas sorulması gereken şey şu. Ne oldu ve neden oldu? Şu an durumu iyiye gittiği ve uyandığı için memnunum. Ancak bir daha futbol oynayabilir mi? Açıkçası bilmiyorum. Net bir şey söylemeden önce şunu göz ardı etmemek lazım. Eriksen birkaç dakikalığına da olsa öldü. Ancak uzmanlar onun bir kez daha ölmesine izin verirler mi? Kesinlikle hayır dedi. Sharma açıklamasının devamında Danimarkalı futbolcunun yaşayacağını ancak kariyerinin devamının nasıl şekilleneceğini bilmediğini söylerken kalp krizi tüm dünyayı sarstı ve gerçek bu. Sadece Danimarkalı oyuncuları değil pek çok insanın ruhunu etkiledi. Eriksen için iyi haber yaşayacak olması. Kötü haber ise kariyerinin sonuna doğru geliyordu. Bir daha profesyonel bir maç oynayabilir mi? Bunu söyleyemem. Ancak İngiltere'de oynuyor olsaydı bu konuda çok katı olup oynamasına izin vermezdik ifadelerini kullandı. Bu konuda konuşan tek kardiyolog Sanjay Sharma değildi. Bir başka uzman kardiyolog olan İngiliz doktor Scott Murray ise konuya dair yaptığı açıklamasında İtalya'nın sporcuların kalp rahatsızlığı yaşadıktan sonra tekrar spora dönmelerini yasakladığını ve bu konuyu yasalaştırdıklarına vurgu yaptı. Murray, Eriksen'in yaşadığı bu rahatsızlık muhtemelen futbol kariyerinin sonu getirecek. İtalyanlar bir sporcunun önemli bir kalp rahatsızlığı yaşadıktan sonra kalpte önemli bir hasar oluşturduğuna kanaat getirirse yeniden spora dönmesini yasaklıyor. Bunu da yasalarla desteklediler diyerek Danimarkalı futbolcunun Inter'deki kariyerine devam etmesinin bu saatten sonra çok zor olduğunu söyledi. Eriksen'in yaşadığı rahatsızlığın dünyada olumlu anlamda farkındalık yapacağını da altını çizen ünlü kardiyolog Scott Murray, eğer kalp rahatsızlığı esnasında hızlı bir tıbbi yardım alabilirseniz hayatınız kurtulabilir. Herkesin suni teneffüs yapmayı ve böyle durumlarda nasıl müdahaleler yapacağını öğrenmesi gerekiyor. Bu sorun şu an dünyaca ünlü bir futbolcunun başına geldi. Ancak her futbolcu bunu yaşayabilir. Bunun farkına ne kadar hızlı varırsak bu tarz sorunlarla o kadar kolay başa çıkabiliriz şeklinde konuştu. Başarılı kardiyoloğun ünlü spor gazetesi Daily Mail'e futbolcunun durumuna dair yaptığı açıklamasında ayrıca şu ifadeler yer aldı. Murray, kalp sorunu yaşayan bir futbolcunun futbol hayatına devam etmesinin İtalya'daki yasalara göre yasak olduğunu söylüyor. Muhtemelen onun için kariyerinin sonu. İtalyanlar yasalara göre bir kalp anormalliğine sahip olan oyuncunun futbol oynamasını yasaklıyorlar. Bunu 20 yıldan uzun bir süredir uyguluyorlar. Sporda kalp durmasından kaynaklanan ölüm oranı %3'ün üzerindeyken %1'in altına indirdiler. Neler olup bittiğini anlamak için EKG sonuçlarına ihtiyaç duyulacak. Ayrıca ekokardiyografi ve bir MR taraması yapılmalı. Kalp atışlarını izlemek için defibrilatör adı verilen bir kalp piline ihtiyacı olacak dedi. Kısacası İtalya'daki kurallara göre Eriksen'in futbol hayatı bitmiş gibi görünüyor. Böylesine bir veda hiçbir futbolcu hak etmez elbette. Ama sağlık her şeyden önemli bir konu. Umarım çok küçük de olsa bir ihtimal Eriksen'i tekrar muhteşem şutları ve asistleriyle beraber yeşil sahalarda izleme şansını yakalayabiliriz. Tekrar geçmiş olsun Christian Eriksen. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.